Yeni tip koronavirüsüyle mücadelede elde edilen başarı sonucu Türkiye'de normalleşme süreci bir Haziran'da başladı. Normalleşme süreciyle beraber Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı gençlik merkezleri ve gençlik kamplarıyla spor tesisleri de kapılarını açtı. Tesislerde bir dizi önlem alındı. Bunlardan biri de tesislere giriş bölümünde elektronik ateş ölçme cihazlarıyla vatandaşların ateşlerinin ölçülmesi. Antrenman alanları ve soyunma odalarında kişi başına altı metrekare alan düşecek şekilde planlamalar yapıldı. Tesisler ve antrenman alanlarının her akşam düzenli olarak temizliğine ve dezenfeksiyonuna önem veriliyor. Kanal yirmi altı Eskişehir'de faaliyet gösteren bir spor salonunun kapısını çaldı. Alınan önlemleri yerinde görüntüledi. Spor salonu antrenörlerinden olan Osman Durna mikrofonumuza yaptığı açıklamada kapalı oldukları sürece yaşadıkları zorlukları anlattı.
bir Haziran itibariyle tekrardan hizmete geçtik. Bu süreç e, biraz sıkıntılı süreç oldu maddi anlamda. Dükkan sahipleri kiraları isteyip istememeleri bu konuda biraz, biraz inisiyatiflerine kaldı. E, dolayısıyla esnaf destek kredileri vesaire olarak bu sürecin üstesinden gelmeye çalıştık.
Durna, spor salonlarında alınan önlemleri ise şöyle sıraladı.
Şimdi bu yayınlanan genelgeye göre belli başlı kesinlikle alınması gereken önlemler vardı. E, şimdi bunlardan bir tanesi uzaktan ateş ölçerle kim girerse girsin spor merkezimizin kapısından e, ateş ölçümlerinin yapılması, gerekli maske ve siperliklerini takarak spor merkezlerine giriş yapmaları. E, fakat e, yurt dışında bir kişinin maskeyle spor yapmasına rağmen yaparken ciğerlerinin patlaması ve bu kişinin vefat etmesi sonucu maskeli spor, e, maskesiz spor şeklinde oldu. Fakat spor merkezinden çıkarken tekrardan maske takılması e, zorunlu hale geldi. E, elleri dezenfektan edildikten sonra ayakları da antibakteriyel paspaslarla ayakları da dezenfektan edildikten sonra spor merkezlerine giriş sağlandı. Soyunma odalarının kullanımı, spor merkezinin kullanımı şu şekilde oluyor. altı metrekareye bir kişi düşecek şekilde oluyor. Kişiler arasında sosyal mesafenin en az iki metre olması gerekiyor. Kardiyo aletlerinin ve ağırlık aletlerinin mümkünse ayrı bir şekilde olması gerekiyor. Biz de spor merkezimizi buna göre dizayn ettik. Antrenörlerin siperlik ve maske, tak, maske takması mesai saatleri içerisinde zorunlu hale geldi. Spor merkezinin en az personelle işletilmesi öngörüldü. Duşlar hiçbir şekilde kullanılmaması öngörüldü. Hijyen açısından her, çıkan her kişi tarafından dezenfekte edilemeyeceği için duşların kullanımı da kritik süreç geçene kadar iptal edildi.
Onun dışında kişi her kullandığı aletten sonra o aletin tutma yerleri dahil aletin tamamıyla dezenfekte edilmesi gerekiyor. Yani biz spor merkezimiz adına bir dezen, antibak, e, dezenfektan firmasıyla anlaşıp haftanın belirli günleri yüzey dezenfektanı şeklinde yapıyoruz.
Covid on dokuz süresince yerde güreş yasaklanırken boks gibi çift kişiyle yapılan sporlarda da makineler ya da torbalar gibi bireysel spor aletleri tercih ediliyor.
Şu an için e, yerde güreş, Brezilyan Jiu-Jitsu dediğimiz e, yerde güreş birebir temas gerektirdiği için bu yasaklandı. Fakat kickbox, boks, e, diğer uzaktan dövüş, tekvando gibi branşlarımız mümkün kılınabildi. Ama mümkün mertebe birebir temas değil, e, daha çok torbalarda, e, makiveralarda, bu tarz yani bireysel çalışabilecekleri yerlerde e, öngörüldü. Orada da aynı şekilde altı metrekareye bir kişi düşeceği için spor merkezimizi ona göre dezen, ona göre dizayn ettik.